Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Arcade Empire adında bir oyun oynuyoruz. Oyunumuz bir Tycoon oyunu ama oyunumuz Atari salonu oyunu. Klasik böyle bir Tycoon oyunlarını biliyorsunuz Roblox'ta. Böyle Atari salonumuz kurulu. Oo, zengin zengin başkan. Oyunumuza devam edelim. Buradan şimdi oyunumuzu anlatacağım kısacası. Oyun Tycoon oyunu demiştik. Böyle başka insanların da olduğu Tycoon'lar var. Biz de İnsan böyle müşteriler geliyor, e, oyunlarımıza para bırakıyor. Biz de topluyoruz tabii ki paraları. Yani toplamayıp da çöpe atacak değiliz. Tamam, şimdi burası, bu üst kat neden dolu değil diye bana oyunu bilenlere soruyorum. Çünkü üst katı dekor yapmak istedim. Daha üst kat diyorum ya, zemin katı. Şimdi bir kat daha var ama üstte gördüğünüz. Şimdi ikinci kata gelelim. İkinci kat oyuncular için yapılmış bir yer. Böyle aletleri bozuyorlar, ediyorlar. Yani millet oynuyor. Hadi. Oh, bunlar işçiler. Tamam. Şimdi sen paranı ver. Toplayın toplayın. İşçilerim de var ha oyunda. İyi olur işte. Benim yerime onlar bakıyor. Tamam. Şimdi şuraya. Teleport bir. Oh, bu yedi lira. Şimdi üç bin dört yüz on iki liram var. Gidip de biriktirip beş bin lira üst kat mı alsam diyorum. Yoksa karşıda shop var. Shop zaten uzak olduğu için direkt buradan gidiyorum. Şuradaki futbol oyununu mu alsam? Yani oyun başı on sekiz lira bırakıyorlarmış. Bir play. Bir play'de on sekiz lira bırakıyorsun. Bunlardan böyle zaten oynarlar. Alayım ya. Alayım. Ama bundan sonra biriktireceğim. Üst katı alalım bence. Daha iyi olabilir. Hadi durun. Önce şuradaki oyuncakları kaldıralım. Şuraya şunu nereye koyabiliriz diyeceksin bana. Şurada koltuk olması koyardım da. Sen de oyun. Millet niye kızıyor ya? Bitir oyunu da öyle yapayım. Ondan bırak ona geçiyor ya. Futbol oyununu alalım. Hayır hayır. Yanlışını aldım. Benim aradığım futbol oyunu. Şu. Şu eller. Şu eller. Kişi başı on sekiz lira. Hadi oynayın. Aferin, beraber oynayın. Kaç kaç maç?
Lan yeni aldık, pisletmişler hemen ya. Bakayım bir. Dur bir. Oynayın. Palyaçoyla o nasıl oynuyor? Sen it değil mi? Filmdeki ünlü bir imza alabilir miyim? İmza ver bana. Oo, süper kahraman var. Niye bin ha? yüz yirmi altı lira var, kişi başı on sekiz lira alıyoruz. Bu çok iyi aslında. Tam bir para kasma makinesi. Şimdi üst kata gidelim. Teleport bir. Hadi teleport. Zıpla. Teleport ikiye gidelim. Burası da üst katımız oluyor. Of of, hep maxlanmış. Bozmuşlar aletleri. Ay durun be. İki dakika bir bekleyebilir misiniz? Dükkan sahibine saygılı olun. Dükkan sahibine saygılı ol. Kaç oynuyorsun? Kaça kaç gidiyor maç? Ha sen doğru, bunlar şey labirent oynuyor. Kas kas. Para aldım. Tamam. İşçi alalım hemen şuradan. Customers. Work. Tamam, işçi. Şimdi işe aldım. Level on iki tamirci var. Oo, iki bin dört yüz lira seviye atladım. Çok iyi oldu. Alyaza diye biri geldi. Tamam, para iyi geldi. üç bin yedi yüz kırk üç lira var. Çok iyi verdi var ya. Tamam, ben dükkana kadar bugün yürümek istiyorum. Sonra merhaba zengin. Zengin adam merhaba. Dur bir başkalarına da bakalım. Burası sadece şey oluyor. Başka dükkanlar da var sadece burayı. Wow, güzel olmuş. Tarzını sevdim. Dükkanın wow, güzel top oyunu falan var. Sevdim. Merhaba. Boks oyunu da var. Dur üst katına bakalım bir de adamın teleport. Bura ne böyle? Ana adam benim yaptığımın tam tersini yapmış aslında. Şuraya bir tane futbol oyunu dizmiş. İyi olmuş ha. İyi yapmış. Sevdim. Tarzını sevdim. Aslında bence tam tersini yapması gerekirdi ama onun tercihi. Ben ona bir şey diyemem. Sen de yeni gelmiş bir adamsın herhalde. Hmm. Oo, şu mor ne? Bunu nereden aldın? Ne yapıyorsunuz ya siz? Tamam neyse. Biz gidelim işimize bakalım. Şuradan hop dört. Merhaba, dükkan sahibine yol verin. Dükkan sahibine yol verin. Oyununuzdan etmeyeceğim sizi, merak etmeyin. Sadece parayı almaya geldim. Dükkan sahibine bir şey. Bunlar zaten maksimum yedi aldığı için yani hiç sevmiyorum bu aletleri. Bir oynayışta bir T L alıyorlar. Şu futbol oyunu var ya, o iyi para veriyor.
dört bin iki yüz elli dört T L'miz var. Bence üst katı açalım, oraya da bir gidelim. Hem seviye de atlayacağız. Hmm, tamam şu. otuz dokuz lira birden geliyor. Çok iyi oluyor. iki T L. Ay, oyna bakayım sen oyununa. Merhaba merhaba merhaba. Para biriktirmeden önce bir şey daha yapacağım. Burada dekor eşyaları var. Şurada müzik çalar var da Robux'lu. Buradan karakter çıkarabiliyoruz. Ben bir iki yüzlükten çıkarayım. Hadi şansımızı deneyelim diyorum sadece. Oo, çok iyi. Şimdi benim aynen şuraya girip Workers Stay Customers. Çıkan adamlara bakacağım ben. bir lira kırk sekiz T L bırakıyorum. Zengin adam. Bu da pek vermiyormuş ama neyse. İyi geldi yine de. otuz sekiz lira diyorum. Bozmuşlar aleti ya. Bu alet var ya, benim ilk aletimdi be. Oyna bakayım. Şu alet çok yaşlandı. Oo, otuz iki. Gelin gelin üst kata gidebilirsiniz. Üst katta da çok yer var. Yani şurada bozuk bir alet olacaktı. Hangi elemanı bozdunuz? Aynen aynen siz. Benim size işim yok. Aferin tamir etsin. dört bin beş yüz T L'miz oldu. Artık kattayız. Olmuş. Durun bir. Burada da kılıç oyunu var ya. Oyunu var. Demek ki hep buradakiler kazanıyor. Of. Bu kazanıyor. Aferin. Ez onu. İçinden geç. Sen de geç. Oynayın oynayın. Aferin. Üst kat dekori olsun. İşte üst kat diyorum. Aşağı kat dekorlarla dolu. Hmm, bir de bir adet. O koltuklarım var. Niye koltukları kimse oturmuyor anlamıyorum ki. Millet otursun diye aldım ben bunu. Üçlü bir de yani. Kaldırabilirim belki. Benim bir shop'a gideyim. Kaldırmam gerekir belki. Sell diyelim. Ha, yedektekileri satabiliriz. Tamam. O zaman benim aklıma bir fikir geldi. Elveda. Tamam, iyi olmalı. Kaç para veriyor bana? altmış lira mı? Ben bunu peki kaç liraya aldım?
üç yüz. Kalsın kalsın. Değmez. altmış lira ben hiçbir şey veremem böyle. Değmez. Şuraya oyun makinesi mi koy? Yok. Dursun yine de. Oturun koltuklara hadi. Değil. Toplayın hadi toplayın. Bunlar da altın var ya. kırk beş lira tek atışta. Çok iyi. üç lira. Tamam. Şimdi benim ne yapayım? Şurada bir dükkan daha var. Adamın tarzına bakalım. Benimle aynı yöntemi kullanan var mı? Yok. Sen benimle aynı yöntemi kesinlikle kullanmıyorsun. Buraya oturmak ne demek ya? Etraf açık olmalı. Nefes alması gerekiyor. Üst kata bakayım bari buraya diyor. Yok. Bu adamın hiç dekor anlayışı yok. Sıfır. Sıfır dekor anlayışı var. Şurayı iyi bir alan kullanmış boks makinesi için. Şu ikisini de iyi kullanmış da koltuklar ne? Millet gezerken onları mı izleyeceğiz ya? Net. Zaten aşağı kat, aşağı katta böyle gözüktüğüne göre milletin gelesi gelmez de oyun şeyine. Gerçek hayata göre yapıyorum ben. Benimkine bakalım. Giriyorsun. Etraf dağınık değil. Derli toplu güzel. Ben buradan şey yapıyorum. Ee, çalışanlarım var. Şu an üst katta hepsi. Onlar diyor ki gelin hoş geldiniz. Şimdi aradığınız oyunlar, maze oyunları ve doluysa üst kata gidip oradan alabilirsiniz diyor. Çünkü üst kata gidelim. Üst kat zaten oyun makinalarıyla doldu taştı. Hep bozuyorlar şu an insanları. beş bin liramız oldu. Bundan tam üç tane yapmamız gerekiyor. Hadi ben gideyim. Şu futbol oyununu aldığım iyi oldu. yirmi lira. otuz beş lira. Oynayın oynayın. Sen oyna karateci. Tamam. Şimdi tekrardan shop'a gidelim. Shop. Ne yapacaktım ben? Ha. Şuna karakterlik şeyi açalım. Dur bir. Benim aklıma bir şey geldi. Karakterlerin zaten kaç verdiği gayet ortada. Bir buçuk, bir, bir elli sekiz. Yaratık. Bir elli sekiz hangisinde? Ona göre yapalım.
Bundaymış. Ben şimdi bunu üç bin iki yüz T L mi bayılayım? Yok, bundan açalım. En iyisi bu, elimizde çok param olması gerekiyor. Oo, polis. Bakalım. Kaç lira veriyormuş. Gittik polis aldık. bir lira otuz bir kuruş. İdare eder yani. Çok da iyi bir şey demiyorum. Hadi dükkanımızı açalım. Hop hop hop, topla topla. O polisler gelmiş bile. Öldürsene ya. Kaybettiğin için sinirlisin gibi gözüküyor. Tabancan olacak senin. Üst kata gitti polis. Bu oyunlar iyi ya. üç yüz elli lira veriyorsun da diyor. Keşke kişi başı bir şey versin. Doktor da geldi. Merhaba. Ay ay ay. Kat ikiye geldik tekrardan. Topla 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 bitmez. Topla bitmez. Tamam, topla bitmez. Buradan iyi para kazandım. Tekrardan kendi yerime gidelim. Of, iyi para var ha. Tamam. Temizlikçi nerede? Aferin, temizle bakayım burayı. Ninja, aferin. Bunu da temizle. İki tane süper kahraman beraber. Ha, itfaiyeciymiş, ben yanlış söylüyormuşum. İtfaiyeciler de süper kahraman, bunu bilmeniz gerek. Ama sen de itfaiyecisin. O zaman sen kimsin? Dur. Üst, tek üst katta neyse. Dur bir. Sen nesin? İtfaiyeci. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Yeni videolar gelmeye devam edecek. O yüzden bizi takipte kalın. Yeni Roblox videoları gelmesi istiyorsanız videoya tam on iki like gelmesi yeterlidir. Görüşmek üzere.